Kazım Karabekir Mahallesi Başkanım, teşekkür ederiz hizmetlerinizden dolayı. Zaten Topağacı Muhtarımız Yaşar Bey sordu demin. Vatandaşımızın beklentisi var. Buraya kadar geldiğimizde de önümüzü kestiler, sordular. Başkanımız acaba önümüzdeki 2021 yılında inşaat yapımına başlanacak mı diye soruları var.
Başlanacak.
Başlanacak mı başkanım?
Başlanacak. 1000 konutluk bir projeyi yapıyoruz. Bir de şimdi 500 metrekare üzerine bugün biraz evvel Sayın Bakanımız Murat Kurum'la görüştüm. Bir tane tanıtım ofisi yapıyoruz orada. Vatandaşa bilgi ofisi. O tanıtım ofisinde bütün bu efendim bilgileri orada paylaşacağız. Kimin ne kadar arsası varsa, ne alıyorsa, ne düşüyorsa oradan gelip bilgilerini alabilecekler.
Teşekkür ederim başkanım.
Tamam.
Bir de bizim bir davalık bölgemiz var bilindiği üzere. Mahkeme süreci çok yavaş ilerliyor.
Ya maalesef bu arazi davalarında, mülkiyet davalarında çok fazla ertelemeler oluyor. Bazen 2 hakim, 3 hakim, 5 hakim değişiyor. 10 seneyi buluyor. Ama biz biliyorsunuz burada ilk geldiğimizde hakim beylere görüştük. Burada tedbirler vardı mahkemelik olmayan yerlerde. Onları kaldırdık mesela, o tedbirleri. Sağ olsunlar. Çünkü dava devam eden yere tedbir koy ama diğer yerlere sen tedbir koyma, yani vatandaş neticede tapusunu alıyor, 2B'sini ödüyor. Davalık da değil. Tümü üzerine niye tedbir konuyor diye onun mücadelesini verdik, onu kaldırttırdık. Diğer o davalık kısmında da iki firma ile kamu, yani maliye davalık. Yani orada da şöyle bir şey var. Diyelim ki dava sonunda maliye haklı çıktı. Zaten problem yok. 2B arazisi devam. Ama diyelim ki şahıslar kazandı veya şirketler davayı. Tabii temyizi falan var, uzar biraz. Kazansa bile biz bunu Sultanbeyli'de efendim Sayın Cumhurbaşkanımız bunu çözdü. Ben de orada bilfiil Kiptaş'tayken bu işin içinde oldum. Sultanbeyli'deki Osmanlı'dan kalma arazi 3. şahsa satılmış. 3. şahıs da devlet anlaştı. Ona başka yerden mülk verdi ve Sultanbeyli'nin tapu işi de öyle oldu. Şimdi biz de burada eğer davayı kaybetsek bile ona başka yerden hazine mal verecek. Burası yine vatandaşın 2B olarak devam edecek ve vatandaşa verilecek. Yine kayıpları yok ama bu bir süreç. Hukuk olduğu için hukukta belediyenin bir dahli tesiri olamaz. Hükümetin bir dahli tesiri olamaz ama hızlandırıyoruz. Gidiyoruz, görüşüyoruz. Bir an evvel sonuçlanması için. Takibimiz de bizim.
Zaten sizin çözeceğinizi düşünüyoruz başkanım.
Evet.
Bir de binalarımız tabii çok çürük. Kaçak yapı hepsi. Zamanında yapıldı. Gerçekten yani tuğlası bile elde ufanabiliyor.
İyi bir şansımız burası Deprem kuşağında iyi yere kalıyor. Yani sağlam zemin.
Zemin sağlam.
Zemin sağlam. Ondan dolayı bir kere burada bir 5.4 mü? 6 deprem geçirdik. Değil mi? 6.1 değil mi? 6.1. Ben o zaman bir okuldaydım. Hiç yerimden kalkmadım. Beraberdik değil mi Abdurrahman Bey? Tamam. Hiç kalkmadık. Hep beraber oturduk böyle. Bayağı şey salladı ama hiç şey yoktu yani. Korkutucu bir sallama değildi. Ama inşallah tabii onu beklemiyoruz da biz bir an evvel bunu programlayıp en kısa zamanda 3 yılda 5 yılda bu işleri toparlamamız lazım inşallah.